Evet arkadaşlar, bugün İngilizceye başlayacağız. Daha doğrusu İngilizce gramerine başlayacağız. Ee, inşallah çektiğimiz bu videolarla istifade edersiniz. Temennimiz de budur. Ee, gördüğünüz gibi İngilizce gramerini iki kısma ayırmışım. Birincisi temel konular, ikincisi ise ek konular olarak iki kısma ayırmışım. İlk önce bunların Türkçedeki karşılıklarını söyleyip daha sonra teker teker detaylı bir şekilde bunları e, işleyeceğiz. E, şimdi İngilizce gramerine geçmeden önce, yani İngilizce konularına e, geçmeden önce gramer nedir? Biraz e, buna da değinmek istiyorum. Şimdi gramer e, dil bilgisi demektir. Gördüğünüz gibi. Yani dilin bilinmesi demektir. Şimdi e, bana göre gramer e, bir sistem gibidir, bir dizilim gibidir. E, bizi bu e, sistemle, bu dizilimle yanlışlardan koruyor gramer. Şimdi mesela örnek verirsek tense, e, zaman, e, Türkçedeki karşılığı, yani İngilizce'de Türkçedeki karşılığı zaman. Şimdi e, sen geçmiş, şimdiki ya da gelecek zamanı e, o sistemlere göre sen kullanmazsan sen yanlış yapmış olursun. İşte gramer ise bizi bu yanlışlardan korumak için e, bize e, belli bazı e, gram e, kalıplar verip e, bunlara göre e, biz e, şey yapıyoruz, biz bunu kullanıyoruz. Şimdi örnek verirsek mesela gelmek. Gelmek isim, ismini sen geçmiş zaman yapmak için geldi kalıbına e, sokman gerek. Ya da gelmek e, e, ismini sen şimdiki zamana e, şimdiki zaman yapmak istiyorsun, geliyor ya da gelecek zaman yapmak yapman için e, gelecek kalıbına e, sokman gerekiyor. İşte gramer ise bizi e, bu incelikleri, bu farkındalıkları bize e, öğretiyor. E, dedik ya, gramer dil bilgisi demektir. Yani dilin bilinmesi demektir. Yani bir dili öğrendikten sonra İn- İn- İngilizceyi öğreniyorsun. O İngilizcenin İngilizceyi öğrendikten sonra, yani ya da e, o dili e, öğrenme esnasında e, o dilin inceliklerini, o dilin farkındalıklarını öğrenerek o dilin o dilin daha detaylı kullanabilmemiz için, daha farkındalık bir şekilde kullanmamız için bilmemiz gereken kurallardır. Gramer kısacası e, bu şekildeydi. Şimdi dedik ya, e, İngilizce gramer e, iki kısma ayırmıştık. Birincisi temel konular, ikincisi ise ek konular olarak iki kısma ayırmıştık. Şimdi temel konulara e, geçelim. Şimdi temel konular e, sentence, e, subject, verb, tense, e, pronouns, modal ve aktif ve pasif olarak e, bu kısımlara ayrılıyor. Şimdi Türkçedeki karşılıkları nedir? E, sentence cümle demektir. Türkçedeki karşılığı sentence cümle demektir. Subject özne demektir. Yani e, fiili yapan kişi. Buna özne diyoruz. E, verb fiil fiil demektir. Tense e, zaman. E, geçmiş zaman, şimdi, gelecek. Pronoun zamir, o, biz, onlar, şunlar, bunlar. E, modal ise ek fiiller. Aktif, pasif, etken, edilgen olarak temel konular bu kısımlara ayrılıyor. Ek konular ise e, relative clause, sıfat cümleciği, e, noun clause, isim cümleciği, e, gerund inf- infinitive, fiilimsi, e, participle ortaç, e, if clause, e, şart cümlesi demektir. E, adjective, e, adverbs, sıfat ve zarf, e, pronouns, e, pro, prepositions, edatlar olarak bu ek konular ise bu kısımlara ayrılıyor. Şimdi e, konuları bitirdik. E, bunları detay teker teker bunları detaylı bir şekilde e, size e, söyleyeceğiz. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, hoşça kalın.